Ya anne baba biz nereye gidiyoruz? Oğlum sana da e, bir tane ayak e, şey bilgisayar al, bilgisayar alacağız da oğlum. Ne bilgisayar mı? Oley! Oley be. Yaşasın. Gerçekten mi baba? Evet oğlum. Ya baba ya ben şunu istemiyorum. Duy duy. Şapkamı çıkartmak istiyorum. Eh tamam. Şapkamı çıkarttım baba. Bunu takacağım. Tamam güzel oldu oğlum. Evet şimdi. Evet baba şimdi. Nereye gidiyoruz? Yani şoy, şoydum ama. Şunu neyse. Neyse. Anne senin niye altında geniş şort var? Bir şey değil oğlum. Neyse biz gidelim bey. Evet. Oğlum şunu kafandan çıkar yoksa yoksa seni bir şey sanacaklar. Yok baba. Bu arada oğlum şey takman gerek. Niye baba? Maske tak, maske, maske. Heh. Baba sen niye takmıyorsun o zaman? Heh. Bir de gözüme toz gelmesin. Hanım sen de al. Senin de gözüne toz gelmesin. Oğlum senin de. Tamam baba ama gidiyor gidiyoruz. Olsun oğlum sinek falan kaçmış gibi olur falan. Gözüne hiçbir şey olmaz. He tamam baba anneciğim neyse. Hadi baba ya ben şu şapkayı tak geri takacağım. Evet oğlum zaten takman gerek. Gidelim baba gideyim gideyim. dört yüz yağmadı da üzerinde. Yuh. Bu arada arkadaşlar şu melon çocuğu nasıl yaptım diye sorarsanız onun da videosu gelecek. Ayrıyetten. Neyse yarın da Edgar videosu gelecek. Ben direkt Mobizen'den videoyu başlatacağım. Yani e, iş, e, ama ilk önce şeye bakacağım. Neye, neye yön, yönetmen abi? Ya şeye bakacağım. Brawl Stars'ta Edgar'a Edgar'ı Edgar'ımı açmak için kaç saat kalmış ona bakacağım. Hey tamam diyor yönetmen abi. Neyse tamam sen bir konuşmayı devam devam ettir. Tamam ben sizi konuştururum. Şimdi anne konuştururum zaten. Ay o. Oğlum hadi gidelim. Aa, hayırsız evlat. Bacağıma vurdum, bacağımı hissetmiyorum. Ay baba al al şunu al şunu.
Ay baba ay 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 ay. Sağ ol oğlum. Hayırsız evlat dedim ama kusura bakma. Bir şey değil baba. Yani ya baba ben böyle de genç gibi oldum ya. Ya neyse oğlum, neyse neyse. Hanım bu arada çocuğu ortaya alalım. Arkada durmasın çocuk, çalarlar bak. Doğru söylüyorsun bey. Geldim. Bu ne lan? Heh, tamam. Ee baba hadi gidelim. Baba bu arada ba- bana baksana. Bana bak bana. Tamam oğlum bakacağım. Dur oğlum dur dur dur. Heh. Tamam. Göster oğlum, ne göstereceğim? Baba ben Michael Jackson'ım. Tamam yap bakalım Michael Jackson'ı. Walk diyeceğim arkadaşlar, yürümeye. Baba bak. Woohoo! Yeah baby. Woo. Oh yeah. Oh yeah. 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 Oh, oh, oh yeah. Tamam oğlum yeter yeter. Tamam baba. Geliyorum. Geldim baba. Gidelim hanım. Vallahi bey gö gördüm. Çok güzel yapıyorsun oğlum. Oğlum sen büyüyünce Michael Jackson mı olacaksın? Evet baba, Michael Jackson. Evet anne, Michael Jackson ölürse onun yerine ben geçeceğim. Ne dersiniz arkadaşlar? Olmamı isteyenler yoruma bir yazsın. Bir yazın. Bir, bir. Bir yazın. Olmamı istemeyenler de e, yoruma iki yazsın. İki, iki. Ya da sıfır yazın. Sıfır, sıfır. Ya da bil, bilmeyenler olup olmayacağımı seçenler yoruma, yoruma yazsınlar ki bilmiyorum. Kararsız kaldım yazın. Neyse çok boş yaptık ya baba, gidelim. Evet oğlum gidelim. Ne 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 ne. Bahçeyimizde neyse. Ya ben bu müzikten nefret ediyorum. Ne oldu oğlum? Nefret ediyorum baba ya şu baltalar yine tövbe tövbe. Ama aslında güzel ya. Baba nasıl? Baba nesi güzel olacak ya? Arkadaşlar çocuğu seslendirmekten dilimin arkaları uyuştu. Gerçekten mi yönetmen abi? Ya şu anda ağrıyor, dur dur. Tamam tamam. Tamam tamam.
Ba aa, vur. Bu arada arkadaşlar böyle beli, beli şey yapmış gibi duruyor. Ama aslında olan şöyle bir şey ki, yani şöyle bir şey ki arada onun gövdesi var. Yani küçültüyorsun, oraları büyütüyorsun falan filan. Bak zaten şurada gözüküyor. Lan nereye gitti? Neyse abi ben takayım. Bakın şurada da olduğu gibi. Bakın. Bakın. Orası şu orta küçük yer. Burada gösteriyorum. Burası. Yani tam da burası. Şurası, şu küçük yerler burası arkadaşlar. Yani bakın şöyle. Bakın. Şu altta bükülen yerler var ya bak. Ha bakın bak. Şu. Heh, dur dur. Bir reklam gelsin. Heh, geldi. Şurası. Şu bükülen yerler. Yani neyse videoya devam. Oğlum niye kasıyor ya? Niye kasıyor? Niye niye niye? Neyse ya boş kalsınlar. Dur dur. Lan. Lan ne oluyor oğlum? Durun. Heh. Şöyle. İnşallah kasma. Dur dur dur. Melon çocuk. <coughs> Baba gideyim. Gidelim. Gidelim oğlum. Uçalım uç. Geliyorum bey. Nasıl uçacağız? Ya Melon Playground'dayız. Ya Melon Playground'dayız. Ben niye çocuk... Gideyim. Gidiyoruz oğlum, tamam. Tamam tamam, sana bilgisayar alacağız oğlum. Heyecan, heyecanlanma ya. Dur birazcık sakin ol. Sakin. Tamam baba. Ne ne ne, ne gidelim. <laughs> Olmak geldi şurası. Aa baba. Dur, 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 dur. Gidelim oğlum. Girelim bakalım. Hop hop hop. Ne oldu beyefendi? Ne oldu beyef Ne oldu beyefendi? Kimlikleri çıkartın. Yanınızda bir şey var mı? Hemen şey yapın. Ha kimliğim var benim. Dur şurada olacaktı. Ha bak bu. Ha, tamam. Annesinin burada. Çocuğun. Çocuk daha beş yaşında. Evet koruma abi, ben beş yaşındayım. Bir ay sonra altı yaşıma giyiyorum. Bu arada gerçekten e, dokuz yaşındayım. Yani dört e, yok. dört beş hafta önce galiba ben dokuzuma girdim. Bilmiyorum ki. Neyse. Lütfen geçebilir miyiz? Tamamdır. Geçelim. Bu, bu arada size, size bir bilgi vereyim. altı yaşından küçük küçük çocuklar giremez. Ay girer. Ama altı yaşından büyükler. Ya da şaka yaptım ya. Şaka yaptım. Girin girin. Çocuğun kimliği mi olur ya? Her yaşta gelen var. Hatta var ya seksen yaşında gelen var. Ne? seksen mi? Oha, seksen mi? Benim seksen yaşıma girmem için yetmiş beş yıl beklemem lazım. Evet, doğru söylüyorsun çocuk adam. Ben sana şöyle bir lakap takayım. Çocuk adam. Çok beğendim. Dur ya. <laughs> Hop hop hop, lakap takamazsın. Sevdiyse takabilirim. Tamam. Sevdim mi oğlum? Sevdiğim çocuk adam çok güzel. Oo, çok güzel. Çocuk, çocuk adam. Çok güzel, bayılıyorum. Ay bayıldım. Şaka yapıyor. Evet şaka yapıyorum. Neyse gidebilir miyiz? Gelin gelin. Gelin bakalım. Ama dikkat edin. <laughs> Bazen sel falan oluyor yani. Buraya su basabiliyor. Neyse gidin. Oha! Şu bilgisayarlara bak. <laughs> Kandırdım bunları. Benim aslında bir tane mafya olduğumu bilmiyorlar. <laughs> Bir şey mi dediniz? Yok yok bir şey demedim. Mafya olduğumu dedim. Allah ağzımdan kaç. Allah, Allah ağzımdan kaçırdım. Ne mafya mı? Polis abiler burada mafya var. Mafya. Mafya var burada. Ne? Mafya mı? Eller havaya. Eller havaya. Tamam mı? Kaldır lan ellerini.
Olamaz polis. Kaldırdım ellerimi. Olamaz polis ya. Ya küçük velet. Niye söylüyorsun ya? Ha, kendi ağzını söylemiştin. Doğru. Ah, ah be. Aa, zaten senin yüzünden belli. Ben seni mafya olarak görmüştüm haberlerde. Demek ki kıyafet giydin ha? Polis bey, ben bunu bayıltayım. Bay bayılt bakalım. Nasıl nasıl bayıltıyorsun? Hı. Bakın şöyle şöyle tık. Aha, küçük velet ne yapabileceksin sanki? Aha, küçük velet. Ne yapabildin sanki? <laughs> O zaman bir tanecik daha tık yapayım. Bir dakika. Şöyle bir tanecik daha tık yaptım. A Oha. Oha lan. İki tanecik tık yaptı, bitti. Size yöntemini söyleyeyim. Birazcık hafif vuracaksınız. Ve e, insanın hassas noktasına vuracaksınız. Tamam. Tamamdır öğren. Tamamdır öğrendim bakalım. Ben bunu bir, bir hırsızda ya da mafyada denerim. Neyse sağ ol küçük adam, ben bunu götürüyorum hapse. Götürebilirsiniz abi. Aa, gidiyor zaten. Neyse biz arayalım şunu ya. Payı da bırak baba. Bıraktım, kaç kaç T L'ymiş lan bu? on dört bin T L. İyiymiş, ucuzmuş. Tık verdim, tamam. Neyse oğlum hadi gideyim. Gidelim baba. Heh, heh oğlum geldik. Sen burada güzel güzel otur, tamam mı? Tamam baba. Tamam anne. Gel gidelim, biz de çay koyalım. Oğlum bak bunu unutma. Ee, usludur tamam mı? Tamam. Tamam anne, gidebilirsin. <laughs> P U B G P U B G P U B G P U B G oynayacağım. Ya P U B G çok seviyorum ya. Nedense çok seviyorum bu P U B G'yi. Neyse oynayalım bakalım. Şöyle indireyim ben şuradan. İndirik değilmiş. Çünkü daha yeni aldık bilgisayarı, o yüzden. Tamam dur.
Belki soyan ne olmuş? Nereye oturuyorsun diye. Havaya oturuyorum. Neyse. Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz sahne hangisi yorumlara yazın. Tamam mı? Saniyesini dakikasını yazın, tamam mı? Hangi da hangi dakikayı saniyesini sevdiğiniz onu yazın. Yani hangisini sevdiyseniz, yani hangi bölüm. Yani hangi dakika saniyesini falan sevdiyseniz artık şey kaymış yazmak. Heh. Şöyle P U B G P U B G P U B G. Tamam, yüklendi. Şimdi açılmasını bekleyelim. Aa, açıldı. Oyuna giyeyim hemen. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Aa, açıl. Tamam. Adamları vurdum. Çat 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 çat. Dur ya şuradan takım diyeyim ya da heh, tamam tüm dedim. Alo. Alo. Sen kimsin lan? Ayşe sen kimsin kardeşim? Lan sen kaç yaşındasın? Bir ay sonra altı yaşına giyeceğim. Lan P U B G'de ne işin var? Ya ne işi öyle öylesine bir yükledim yani. P U B G çok seviyorum o yüzden. Kaç yaşından beri oynuyorsun? Bir yaşında. Ya oha. Ben daha on yaşından başladım ya. Şu an kaç yaşındasın? otuz beş. Ya oha ya, otuz beş yıl ne? otuz beş yaş ne ya? Ya ne işi ya? Ah, dur dur. Ah. Ah, gerçek hayatta söylüyorum. Tamam bir yerim var. <laughs> Kardeşim ya. Ya ne işi? Aa, adamları vurdum. Ne adamları mı vurdun? Aa da ara, araba da vurdum. Buldum. Yanına geliyorum. Dur şu öldürdüğüm adamın silahlarını falan alayım. Tamam al da gel. Bindi. Sen kaç numarasın? üç. Tamam hemen geliyorum. Aa üç numara. Gel gel bin bin. Adın ne? Gerçek adın Faruk. Se senin senin gerçek senin gerçek ismin ne? Ya benim gerçek ismim e, neydi ya? Baba benim gerçek ismim neydi?
Ömer Faruk. Ha benim adım da Ömer Faruk'muş. Ne? Ömer Faruk mu? Yanlış söylemişim oğlum. Dur yanlış söylemiş. Neymiş? Dur daha söyleyecek. Da, dur daha söyleyecek. Tamam. Oğlum senin gerçek ismin ee, hanım gerçek ismi, ne, ismi neydi ya? Bey çocuğumuzun ismini mi unuttun? Unuttun. Ya o. Ya hadi baba söylesene ya. Tamam oğlum söyle, söylüyorum senin ger ya senin gerçek ismin Ahmet. Abim gerçek ismim Ahmet'miş. Yani gerçek hayatta. Ne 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 ne. He tamam o zaman. Geldim geldim. Yeni. Ömer bu arada Ömer abi bu arada bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Kazandım ben. Ne? Kazandım mı? Aa tamam bana da geldi ekran. Kazanma ekranı. Uhu yendik. Neyse ben kapatıyorum. Tamam. Tamam. Tamam ben. Tamam sen de kapat. Tık tık tık. Tamam sen de kapat. Hı, dur bilgisayarı da kapatayım. Heh, heh, tamam. Nereye başladın diye soran ne olmuştur? Boşluğa başladım kardeşim, öyle bir şeyim de var benim. Yani ne işi soran ne olmuş, soran ne olmuş. Bana ne soran ne olmuştan. Ah. Kaç saat oynamışım lan? yedi saat mi? Ne yedi saati ya? Oha ya. yedi saat nasıl oynamışımsa ben artık. <laughs> Oh. Birazcık burada geçtim ya. Oh, oh. Ya ben niye oynuyorum ya? <laughs> Ya dur oynama. Yam yam yam. Yam yam yam. Bu arada gerçek hayatta da uykum geldi arkadaşlar. <laughs> Orada arkadaşlar arada bir diye sesler gelebilir. O benim tikim ya. Bu, bu da benim tikim.
Yani neyse devam edelim. Ya neyse ya ben hemen kalkayım bir. Yatacağım ya ben. Benim yatağım nerede? Yatağım nerede lan benim? Aa tamam buradaymış buradaymış. Dur dur. Nam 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 nam. Gündüz olmuştur. Oh. Oh. Oh, çok güzel uyumuşum ya. Çok güzel uyumuşum var ya. Hop. Tam da zıpladım. Bu arada normalde bilgisayara zıplayacaktım ya. Dur bilgisayarı zıplamış olarak sayalım arkadaşlar. Hoppala. Tamam oldu. Ne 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 ne. Daha da dur. Ya dur ya. Ne? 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 Anne siz mi geldiniz? Dur ya takla atacaktım Allah Allah. Hop. Anne siz mi geldiniz? Evet oğlum. Niye gelmeyelim? Geldik tabii ki de. Ne yaptın oğlum? Hiç baba. <coughs> P U B G oynadım. Brawl Stars yüklemiştim uyumadan önce. Gör, görmemden neyse. Ya da dur ya. Hı? Normal değil. Hı? P U B G Mobile yükledim. Hı? Sonra oynadım falan. Falan filan. Çok güzeldi baba. Oğlum ben seni banyo yaptırayım mı? Yaptır anne ya. Zaten çok kirlendim. Woohoo! Yeah, banyo. O zaman oğlum soyun. Anne biz Melon Playground'dayız. Oy! Buradan bir attım. Aa ne yapıyorsun yönetici ya? Uy soktum. Heh. Anne biz Melon Playground'da Melon Playground'dayız. Kafayı mı yedin? Zaten karakterleri koyduğunda zaten çıplak. Baksana beni de, beni de yeni koydu. Sizleri de yeni koydu. Baksana çirkin gözüküyor zaten. Senin de gözüküyor anne. Memelerin, memelerin gözüküyor. Ay memelerin mi gözüküyor? Ne bakayım? Aa. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum. Oğlum ne yapıyorsun? Öpüştüm. Ya.
Bak oğlum. Ne oldu lan? Ne oldu? Bak oğlum bak biz bilgisayarı daha yeni bak iade ederim. Baba alalı bir gün oldu. Senin ben sıvatına tüküreyim. Ben gidiyorum. Bir bakayım şurada görev, görev abi, görevlilik abi var mı? Aa, abi burada. Dur geçtim geçtim de aa, kafam. Heh. Görevli abi. Hı? Ne oldu evlat? Ben niye söyledim? Oh, neyse ben gidiyorum. Dur şu şöyle uzaydan gel. Aa, dur bu değil ya. Bu. Allah! Aa! Aa, babamın üstüne düşmüşüm. Baba iyi misin? Aa, iyiydim sen. Senin yüzünden kötü oldum. Hayırsız evlatsın. Aa. Oha, öldük. Kafası koptuktan sonra a dedi. Öldü bitti. Aa, o, oğlum ne yapıyorsun? Ya saç saç oğlum saçlarımı şey yaptım. Anne ne yapıyorsun? Götümde zıp, götünde zıplatıyorsun beni. Ha oğlum git lan. Aa. Anne sen sen git asıl. Tamam mı? Git. Arkadaşlar bir videomuzun daha bu kadar. <coughs> Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu, bu tarz videolar istiyorsanız, yani bu çocuk melonunu daha fazla videolar çekmemi istiyorsanız e, beğenmeyi, paylaşmayın ya. Ya da paylaşın ya, paylaşın. Beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay. Evet, bay bay.